Başkanı.
Hoş geldiniz. Sesim arka tarafa geliyor mu? Sesim gürdür, fena değil. Hepimizin sesi gür çıksın. Hepimiz duygularımızı, düşüncelerimizi ifade edelim. Fikirlerimizi özgürce konuşalım. Demokrasi bu, özgürlük bu. Atatürk'ün dediği gibi çağdaş, muasır medeniyetler seviyesinde bir ülke olmak bu. Zaten burada olma nedenimiz bu. Sizi çok sevme nedenimiz, yarınımızın umudu çocuklarımız deyip bağrımıza basmamızın nedeni bu. Gelecek sizsiniz. Türkiye sizsiniz. Türkiye'nin geleceği sizsiniz. Dünyanın geleceği sizsiniz. Bizim yarından beklentimiz varsa bunlar sizin üzerinizden. Daha güzel bir dünya, daha barış dolu, kardeşlik dolu, savaşların olmadığı bir dünyayı siz gençler, geleceğin istikbal vaat eden bu nur yüzlü çocukları gerçekleştirecek. Onun için sizlerin üzerine titriyoruz. Devlet, sosyal devlet olursa saygıdeğer bir devlettir. Belediye de devletin bir kurumudur. Sosyal belediyecilik yapıyorsa o başkan güzel işler yapıyor demektir. Doğru işler yapıyor demektir. Vatanının, milletinin geleceği için hayırlı işler yapıyor demektir. İşte burada olma nedenimiz bu. Bu eğitim merkezlerini oluşturma nedenlerimiz bu. Daha güzel bir ülke, daha güzel bir dünya. Çünkü yine Mustafa Kemal'den alıntı yapayım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Onun peşinden gideceğiz. Bizim kılavuzumuz ilimdir. Onun peşinden gideceğiz. Hurafelerin, yalanın, dolanın değil, gerçek, pozitif bilimlerin. Onun peşinden gideceğiz. Eğer dünyada saygın bilim adamları yetiştirirsek, saygın doktorlar, saygın mühendisler, saygın siyaset insanları, bunları yetiştirirsek, sanatçılarımız olursa, dünya çapında bizleri tanıtan sanatçılarımız olursa, dünya çapında spor alanında başarılı Vatandaşlarımız olursa, insanlarımız olursa Türkiye dünyada daha çok tanınır. Tanınmak yetmez, daha saygın şekilde tanınır. Kötü şekilde değil, iyi şekilde tanınır. Modern, çağdaş, Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine erişmiş, dünya ile rekabet eden, dünyaya barışın katkısını veren, dünyada dünyaya kardeşçe yaşamanın katkısını veren, insanların mutlu olduğu, huzur dolu olduğu, refah içerisinde olduğu bir dünyaya katkı sunduğu için Türkiye'ye saygı duyar. Kavgayı benimsemiyoruz. Aranızda kavgayı seven var mı? Hadi kavga edelim, birbirimizi incitelim, birbirimizin canını acıtalım. Seven var mı? İsteyen var mı? Kardeşçe yaşamaktan güzel bir şey var mı? Elbette ki yok. Bugün burada bir yarışma var. Ama gerçekte bir yarışma değil. Şimdi siz bir amaç uğruna gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz. Diyorsunuz ki önümüzdeki L G S sınavlarına hazırlanayım. Nihayetinde Türkiye'deki sınav sisteminden dolayı hiçbir şey kolay değil. Daha iyi eğitim alabileceğimi düşündüğüm bir okula gideyim. Hepiniz çalışıyorsunuz. Arzu ederiz ki böyle bir yarışma olmasın. Çocuklarımız istediği okullara gidebilsinler. Ama Türkiye koşullarında bu mümkün değil. Öyle bir eğitim sistemimiz var ki mutlaka bizi yarışa sokuyor. Ama stres olmayın. Rahat olun. Eğer işinizi son dakikaya bırakmıyorsanız, son güne bırakmıyorsanız hiçbir sorun yok. Düzenli, tertipli çalışmalarınızı yapıyorsanız, derslerinizi takip ediyorsanız, öğretmenlerinizi can kulağıyla dinliyorsanız hiç endişe etmenize gerek yok. Emin olun sonuçta başarı size gelecektir. Ama bugünün işini yarına bırakıyorsak, hele yarın olsun bakarız, test çözeriz. Hele bugün derslerimizi aksatalım. Bugün eğitim kurumumuza gitmeyelim, bugün okula gitmeyelim dediğiniz noktada işlerinizi ertelerseniz sınav zamanı geldiği zaman işte o zaman stres olursunuz. Bunu da bir öneri, bir tavsiye olarak kabul edin. Gittiğiniz belediyemizin eğitim kurumlarından memnun muyuz?
Yani bu ses biraz az memnuniyeti ifade ediyor gibi. Memnun muyuz? Şimdi daha yüksek tonda oldu. Asıl önemli olan bu memnuniyetin nedenini soralım. Öğretmenlerimizden memnun muyuz? Onlara teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Öğretmenlerimize kocaman bir alkış. Eğitim kurumlarımızda sizlere destek veren, yardımcı olan hangi görevde olursa olsun tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onlar sizin büyükleriniz, abileriniz, ablalarınız. Elbette ki her şey ders değil. Tamam ama siz bir genç bireysiniz artık. Sizin duygularınız var. Sizin yaşadığınız sorunlar var, zorluklar var, güzel günler var, mutlu günler var ama bunun yanında üzüldüğünüz günler de var. Öğretmen sadece sizi eğitime tabi tutan, pozitif bilimlere, matematiğe, kimyayı ya da diğer dersleri öğreten değil. Aynı zamanda hayatta tutunabilmeniz için size yardımcı olan büyüklerinizdir. Az önce söylediğim gibi bir aile bireyi gibi. Bu nedenle öğretmenlerimizin sizinle olan ilişkisini önemsiyoruz. Bir abi kardeş hüviyetinde çocuklarımızla ilgilenmelerini istiyoruz. Ve bunu da mutlulukla ifade edeyim ki hakkıyla yapıyorlar. Çünkü çarşıya pazara gittiğim zaman vatandaşlarla doğal olarak sohbet ediyorum. Hal hatır soruyoruz. Diyorum ki sizin memnun olduğunuz hizmetlerimizi bana bir sıralar mısınız? Sayıyorlar. Herkes kendine göre yararlı gördüğü ya da faydalı gördüğü hizmetlerimizi sayıyor. Tabii ki dershaneleri, eğitim merkezlerimizi de önceleyen var. Ve orada onlara soruyorum. Öğretmenlerimizden memnun mu çocuklarımız? Herkes hayır duasıyla öğretmenlerimizi anıyor, teşekkürleriyle. Ben de öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Gelecekte bize böyle güzel çocuklar yetiştirmemize katkı sundukları için.
Değerli çocuklar, değerli gençler, Mersin'imiz çok önemli bir kent, çok önemli bir şehir. Hem Türkiye haritasına baktığınız zaman lokasyonuyla, yani coğrafi konumuyla hem de toplumsal durumuyla, sosyolojisiyle Türkiye'yi Mersin'de bulabilirsiniz. Türkiye'de hangi bölgede, hangi gelenekten, hangi etnik yapıdan insanları görebiliyorsanız Mersin'de de aynısını görebiliyorsunuz. Mersin, Türkiye'nin dört bir yanından gelen insanların oluşturduğu ve büyüttüğü bir kent. Mersin, merkez itibariyle limandan dolayı merkezleşmiş, iki yüz yıllık bir tarihi olan genç bir kent. Örneğin Silifke öyle değil, Anamur öyle değil, Tarsus öyle değil, Mut öyle değil. Onlar da yerleşim yeri ama sekiz bin yıllık geçmişleri var. Ama az önce de söylediğim gibi Mersin o coğrafi konumu, liman olması, limanın Doğu Akdeniz çanağının dünyaya açılan önemli bir kapı olması Mersin'i ihya eden en önemli unsur. Bu nedenle de büyüyen, gelişen Mersin'e Türkiye'nin her yerinden insanlar gelmiş. Neden gelmiş? Burada iş var, aş var, ekmek var. Çocuklarına daha iyi bir gelecek hazırlamak için gelmiş. Ya da farklı nedenlerle. Kendi bölgesinde hoşuna gitmeyen gelişmeler vardır, olaylar vardır, ondan gelmiş. Ya da Orta Doğu'daki gelişmeler. En güncellerinden bir tanesi Suriye olaylarından buraya gelen insanlar. Çok sayıda farklı yapıda insanlar var. Mersin gelecek açısından sizleri ilgilendirdiği için anlatıyorum. Gençlerimize gelecek vaat eden bir kent. Şimdi siz daha iyi eğitim almak için uğraşıyorsunuz. Daha iyi bir lise, çok güzel üniversite, en iyi meslekler edinelim ve sonuçta biz arzu ederiz ki bu çocuklarımız Türkiye'de hangi üniversiteye giderse gitsin ya da dünyada hangi üniversiteye giderse gitsin, eğitimlerini bitirdikten sonra gelsinler o kalifiye, eğitimli nüfus, o Mersin'in aidiyetini üzerinde hisseden nüfus Mersin'de yaşasın. Mersin sizin gibi Genç dimaların, iyi eğitim almış bireylerin katkılarıyla daha da gelişecek. Yani buradan gittiniz, üniversiteyi okudunuz, çok güzel meslekler edindiniz. Sakın ha, Mersin'imizi unutmayın. Önce hayatınızı oluşturmak, yeni bir hayat kurgulamak eğitimden sonra odak noktanız Mersin olsun. Mersin'e gideyim, kendi memleketimde yaşayayım demeniz lazım. Ama bizlerin de bunu size dedirtmemiz lazım. Kim onlar? Bu ülkeyi yönetenler, bu şehri yönetenler, hizmet edenler bizler. Mersin'i geliştireceğiz ki, Mersin'i her alanda, ekonomik anlamda da büyüteceğiz ki, iş sahaları yaratacağız ki, sizin gibi gençler eğitimlerini tamamladıktan sonra Mersin'imize gelsin. Biz de bunun için çalışıyoruz işte. Siz nasıl gece gündüz eğitim için, başarı elde etmek için, daha iyi bir okul için gecenizi gündüzünüze katıp emek ediyorsanız, biz de gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Çocuklarımıza daha güzel bir Mersin, daha güzel bir Türkiye bırakmak için. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Kavgadan kimse fayda görmemiş. Sesini yükseltmekten, şiddetten hiç kimse fayda görmemiş. Savaş edip hiçbir ülke, hiçbir ama hiçbir ülke kalkınmamış. Hep acı, gözyaşı olmuş, ağlamış ama analar ağlamış. Gerisi yalan ağlamış. Bu nedenle önce ülkemizde birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, huzurumuzu tahkim edeceğiz ki dünyaya güzel bir örnek olalım diye. Bu yıl dördüncüsünü düzenliyoruz bu bilgi yarışmasının. Toplamda yirmi iki takım yarışacak. yirmi bir L G S kurs merkezinden altmış üç ve Çamlıyayla'dan üç öğrenci. altmış altı öğrencimiz burada. Her ilçeden var. Anamur'dan var. Kim onlar göremedim. Anamur. Mut'tan. Görüyor musunuz? Onların sesi çıktı. Anamurlar biraz sessiz kalmadı mı? Anamur nerede? Anamur. Bozyazı. Gülnar. Aydıncık.
Görüyor musunuz? Aydıncık'ın nüfusunun az olduğuna bakmayın. Sesleri yüksek çıkıyor. Silifke, Erdemli, Çamlıyayla. Nerede Çamlıyayla? Üç öğrencimiz. Tarsus ve merkez dört ilçemiz Yenişehir, Mezitli, Toroslar, Akdeniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Ama bir ekip en önde çıkacak. Aslında hepiniz bu yarışmanın kazananısınız. Çünkü ortada bir niyet var, bir emek var. Umut ediyorum hepiniz hayatta umduğunuz her şeyle karşılaşırsınız. En güzel şeylerle. Hep mutlu olursunuz. Hep huzurlu olursunuz. Dualarımız sizler için. Sizlerle bugün burada bir arada olmaktan mutluluk duydum. Biraz sonra zili herhalde ben mi başlatıyorum yarışmayı? Zili ben çalacağım. Yarışma başlayacak. Sizlerden annenize, babanıza, tüm ailenize selamlarımı götürmenizi istiyorum. Sizlere başarılar diliyorum. Tırnağınıza taş değmesin. Sizleri çok seviyoruz. Var olun, sağ olun.
Kıymetli başkanımıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz ve bırakmıyoruz. Şimdi e, kurs merkezlerimizin kura çekimini başkanımızdan rica edeceğiz. yirmi iki tane masamız var. yirmi iki masamızın her birinde üçer tane öğrencimiz yarışacaklar. Şimdi ilk masamızın kurasını başkanımız çekiyor.
Halkkent,
İkinci masamız,
Karaca İlyas,
üçüncü masamız,
Gülnar,
dördüncü masamız,
Çilek,
beşinci masamız,
Hal,
Altıncı masamız.
Bozyazı,
Yedinci masamız.
Turgut Türkalp,
Ve sekizinci masamız.
Erdemli,
Dokuzuncu masamız.
Yenice,
Onuncu masamız.
Silifke,
On birinci masamız.
Kurdali,
On ikinci masamız.
Çamlıyayla,
On üçüncü masamız.
Anamur,
On dördüncü masamız.
Kazanlı,
On beşinci masamız.
Tarsus Öğretmenler,
On altıncı masamız.
Bahçe,
On yedinci masamız.
Turgut Reis,
On sekizinci masamız.
Akdeniz,
On dokuzuncu masamız.
Mut,
yirminci masamız,
Sağlık,
yirmi birinci masamız
Eski Ömerli,
ve son masada yarışacak olan yirmi iki
Aydıncık.
Aydıncık. Ben hemen hızlı bir şekilde jüri üyelerimizi de davet ediyorum yerlerine. Kıymetli başkanımızı bırakmayacağız çünkü yarışmanın başlangıç zilini yine başkanımız çalacak ve yarışmayı başlatacak. Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Efendim tüm öğrenciler